Korece ilk senden öğrendim. Çok değerlisin. Ya teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Cidden çok uzun zaman oldu YouTube'a video paylaşmalı. Yaklaşık bir sene önce sanırım en son videoyu paylaşmıştım. Bir de benim için mi geçen sene hani çok yoğun geçti. Eğer Instagram'da beni takip ederseniz belki görmüşsünüzdür. Kafe açtım. Kore kafe, Seul Kafe diye. Ondan sonra işte hani ben hep şey dedim. Hani tamam işte bu kafe işleri biraz sakinleşsin, ondan sonra devam edeyim dedi YouTube'a. O yüzden ben şey dedim, bir video çekeyim. İlk videom için bir soru cevap videosu çekeyim dedim. Sizin bütün sorularınıza cevaplamaya çalışacağım. O zaman daha uzatmadan sorulara başlayalım. Hadi bakalım, çok merak ettim şu an. Türkçe öğrenmek için gelmiştim. Normalde Türkiye'de bir sene kalıp Amerika'ya dönecektim. 2 sene geçti, 3 sene sonra artık burada yaşamaya karar verdim. Anime izlemiyorum. Şu anda yemek menüsünü genişletmeyi düşünmüyorum. Daha çok kafe kısmı, içecek kısmını öne çıkartmaya çalışıyoruz. İşte daha fazla Kore usulü içecekler, tatlılar öne çıkartmak istiyorum. Ayrım yapmıyorum. Hani herhangi bir ırk, din falan ben ayrım yapmıyorum. Sonuçta hepimiz tamam farklı ırk olabilir, farklı kültür olabilir, farklı dil olabilir ama hepimiz insanız. Of, güzel bir soru. <laughs> Ben normalde hani böyle kameranın önünde konuşup işte öyle biri değilim. Özellikle Türkçe konuştuğum zaman da ay bunu yanlış söyledim falan. Hani çok fazla düşündüğüm için bazen video çekmekten çekiniyordum. Bazen motivasyonum olmadı. Biraz şey oldu, hani biraz kendimi zorluyorum gibi, hani bir zorunluluk hissettiğim anda hemen bırakmak istediğimi hissettim. O yüzden hani pek devam edemedim. Bu geçen dönemde bayağı işte kafeden dolayı pek fazla ilgilenemedim YouTube kanalımla ama artık umarım bu şekilde devam edebilirim. Aşırı sıcak. Yani ben sıcaktan nefret eden biriyim. <laughs> O yüzden hani daha alışamadım. Büyük şehirler, kalabalığı seven biriyim. Bazen Mersin biraz sıkıcı gelebilir. Hani hep aynı yer, hep aynı mekanlara gitmeyi pek sevmiyorum. Hayır, alışmadım. Daha önce kafe işletmediğim için hani yepyeni bir deneyim oldu benim için. Aslında o ilk dönemde, ilk aylarda gerçekten çok şey öğrendim. Bir de şey, sadece kafe işletmeyle ilgili değil. Hani mesela çalışma kültürüyle ilgili, hani Türkiye'deki iş şartları, çalışma kültürü. Mesela Batı kültürlerde ya da Kore'de daha görev yönelimli, daha çok iş ağırlıklı, disiplin, düzen, kurallar. Ama Türkiye'de tam tersi, daha çok ilişki yönelimli. Ben hatırlıyorum hani tadilat döneminde mesela ustalar şey diyor hani biz bir saat sonra geleceğiz. Bir saat sonra ben dükkanda oluyorum, bekliyorum, 3 saat geçti gelmiyorlar. Kendim kültürümde biraz daha programlı oluyor. Tabii ki benim etrafımda çok yardım, destek olan insanlar da oldu ve gerçekten bunun için çok minnettarım. Çünkü gerçekten bunu hiç kendi kendime yapamazdım. <laughs> O konuda çok şanslıyım. Can Barista. Değiller. Aslında Hristiyanlık dışında çoğu insanlar ateist ya da agnostik. Ama Kore'de en büyük dinlerden Hristiyanlık, sonra Budizm. İlk kanalıma başladığım zamanlarda Korece ders videoları da paylaşıyordum. Artık yapmıyorum. Ben şu anda aklıma gelmiyor ama bir sürü kaynaklar var Korece öğrenmek için. Koreli öğretmenler, Instagram'da, YouTube'dan bakabilirsiniz. Bu aslında bakış açısından kaynaklı. Ne kadar negatif, olumsuz durumlara, olumsuz düşüncelere odaklanırsam daha çok kendimi kötü hissediyorum. Ben ne kazanacağım sürekli ona odaklanırsam? Sürekli başka insanla uğraşmaya kalkan insanlarla karşılaştım. Bazen şey diyorum kendime, sizin başka işiniz yok mu gerçekten? Biriyle uğraşmak istesem bile benim vaktim yok. Hani ben çok yoğun hayatım var. O yüzden ister istemez insanlar daha stresli oluyor. Daha işte sinirli, ne bileyim kavgacı. Öncelikle kendimi geliştireyim. O zaman hani daha çok verimli olur, daha çok mutlu olurum, daha çok huzur bulurum. Öyle düşünürsem hani bizim dünyamız <laughs> daha çok huzurlu olur diye düşünüyorum. Seul Kafe'yi büyütmek ve YouTube'da daha aktif olmak benim hedeflerimden biri. Kafe ilk açtığım zamanlarda ben mutfaktaydım, mutfakta çalışıyordum. Bütün yemekleri yapıyordum, siparişleri yetişmeye çalışıyordum. O kadar ağır ve yoğundu ki artık hani iki ay sonra şey dedim, hani artık yeni bir aşçı, yeni bir şef işe almamız lazım. Ve çok şükür şu anda yeni şefimiz var. Artık ben de mutfaktan çıktım. Bunun için çok mutluyum. Aslında Kore'den değil Amerika'dan geldim çünkü ailem Amerika'da yaşıyor. Amerika'dan Türkiye'ye nasıl geldim? Aslında bununla ilgili bir video çekmiştim daha önce. Ama kısaca burayı sevdiğim için Türkiye'ye gelmeye karar verdim. Türkiye'de bir sene kaldım. Daha doğrusu İstanbul'da bir sene kaldım. Türkçe öğrenmek için. Aslında düşünmüştüm Kore'de bir süreç yaşamayı. Teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Umarım sıkılmadınız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere.